Merhabalar. Bugünkü konumuz duygusal açlık ve fiziksel açlığın farkıydı. Bundan sonra yediğiniz her şeyde, ağzınıza attığınız her lokmada farkında ve bilinçli olarak yemek yemenizi istiyorum. Yani eğer açsanız yemeğinizi yiyin, o da zaten sağlıklı seçimler olsun. Ama aç değilsiniz ve kendinizi hala buzdolabının önünde buluyorsunuz veya işte o canınız bir şey çok aşeriyor. O işte bazılarında tatlı olabiliyor, bazılarında karbonhidrat olabiliyor. O aşermede onun normal olmadığını lütfen bilin. O anda canınız neye sıkıldı, ne oldu, ne hissediyorsunuz ki canınız o dondurmayı, irmik tatlısını, irmik helvasını, neyse o aşerdiğiniz veya makarnayı istiyor veya hamburgeri istiyor. Dediğim gibi lütfen artık bundan sonra yemeklerle olan ilişkimizi değiştiriyoruz. Yemeklerle olan ilişkimiz duygularla çok alakalı. Ve farkındaysanız her gün duygularla ilgili çalışıyoruz. Yarın da buna devam edeceğiz. Bir şey daha var. Bugünkü meditasyonunuzda genelde tatlı aşeriyorsanız karşınıza lütfen annenizi alın. Çocukluk halinize dönün ve çocukluk halinizdeki annenizi alın karşınıza. Ve o meditasyonu annenizle beraber yapın. Yani annenizle ve sizin aranızda kalbinizden birbirinize sevgi akıtın. Karbonhidrat aşerenler daha çok makarna, hamur işi aşerenler, hamburger aşerenler o meditasyonda karşılarına babalarını alsınlar lütfen. Çocukluğunuzda bir anı bulmanıza gerek yok. Bir çocuk herhangi bir yaşta kendinizi bir hayal edin. Dediğim gibi hani spesifik bir anı olmasına gerek yok. Ama hani mümkünse 0-10 yaş arasına dönün. Karşınıza karbonhidrat aşerenler babalarını alıyor. Tatlı aşerenler de o yaştaki annelerini alıyor. Ve babayla olan o sevgi özlemi, kalplerinizden birbirinize öyle iplikçik gönderme, onun sevgisini kalbinizde hissetme, kalbinizi böyle sevgiden taşıyormuş gibi hissetme. Lütfen meditasyonu bugün ona göre yapın. İçimizdeki çocuğu şifalandırmamız çok önemli. Ki bundan sonra bu duygusal açlıklar minimuma insin. Çok öpüyorum sizi. Ben daha sporuma başlayamadım bile. İnşallah şu anda başlıyorum sporuma. Görüşmek üzere.